Herkese merhaba arkadaşlar. Bu biraz uzun bir video olacak. Size bir biliyorsunuz metin vermiştim. Kısa bir metin. Ve sizin bu metni tamamlamanızı istemiştim. Şimdi sizin tamamladığınız metinlere bakacağız. Birlikte hem yorumlayacağız, hem nasıl olmuş onlara bakacağız. Öncelikle şuradan gireyim. Bakalım. Şimdi metnimizi tekrar bir okuyalım. Bugün ay gerçek yüzünü gösterecek. Bütün yıl beklenilen ve aynı zamanda korkulan o olay gerçekleşecek. Köyün en yaşlısı olan Nene Salani'nin dediğine göre farklı dünyalar Melan'ın köy halkına açılacak. Ay değişiminde olan şey sadece bütün gökyüzünün mora bürünmesi, buna ay da dahil. Ayın mor bir yuvarlak şekil olarak gökyüzünde görünmesi mucizevi bir olay. En azından Nene Salani hariç herkes öyle düşünüyor yani. Herkese göre böyle. Salani ay değişiminin bir lanet olduğuna inanıyor. Çünkü Salani açılacak farklı dünyalardan gelecek kötülüklerin Melan köyünü yıkacağını düşünüyor. Bu gece tam olarak beklenen oldu. Etrafı saran sessizlik bir anda gökyüzünü kaplayan mora bürünmüş bir ışığın ağırlığıyla delindi. Nene Salani felaketin geleceğini önceden fark etmiş gibi camından usulca bakıyor, ayın yavaşça mor bir yuvarlak halinde yükselişini izliyordu. Melan telaş içinde uyandı ve Salani'yi camdan izlerken gördüm. Kalbi çarpıyor, içgüdüler onu harekete geçmeye zorluyordu. Aceleyle cama koştu ve kendi... Bu arada ben de sizle birlikte okuyorum. Önceden okuma yapmadım. Onu belirteyim. Aceleyle cama koştu. Bir şeye bakacağım. Bu çok uzun olmuş. Öncelikle benim dediğimden biraz daha, yani istediğimden biraz daha uzun olmuş. O yüzden biraz hızlı okuyorum arkadaşlar.
Şimdi umarım bunu izler ve benim yaptığım yorumları görür. Ona ayrıyeten mesaj olarak da YouTube videosunu izlemesini söyleyeceğim zaten. Şimdi öncelikle dediğim gibi bu benim istediğimden biraz uzun olmuş. Ama sorun değil. O hiçbir sorunu yok onun. Ama şöyle bir yorum yapacağım. Neyin ne olduğu biraz anlaşılmıyor. Araya işte köy halkı Salani'yi, Salani'ydi değil mi ismi? Evet, Salani'yi işte birlikte çıkardılar gibi bir şey yazsa mesela. Çünkü burada, dur bulayım orayı tekrardan. Melan Salani'yi taşımakta zorlanıyordu. Melan yerine Melan halkı dese daha anlaşılır olabilir bence. Çünkü Melan, biliyorsunuz ki ben uydurma isimler kullanıyorum fantastik dünyalarda ve Melan uydurma bir isim. Melan deyince sanki tek kişi gibi duyuluyor ve eğer bu bir kitap olsaydı ve bunu okuyucu okuyor olsaydı Melan'ın bir fantastik evren mi, bir kişi mi, ne olduğunu anlamayabilirdi. O yüzden Melan halkı dese daha şık dururdu. Bütün halka seslenip "Beni bırak Melan" demesi hoş değil. Belki de halk Melan'ı bir şehir olarak algılamadı, insan olarak algıladı, bilmiyorum onu. Ama "Beni bırak Melan, lütfen beni bırakın" diye bağırdı demesi mesela, "Beni bırak Melan" dedi sessiz ama keskin bir tonla. Melan yüreği parçalanmış, "Bunu yapamam" diye bağırdı. Yani hep bir ağızdan tek tük kelimeler tamam çıkabilir. Onda bir sorun yok. Evet, hayır, olamaz gibi bir anda bütün köyün ağzından çıkabilir ama bunu yapamam bir anda herkesin ağzından çıkmaz. O yüzden mesela genç bir çocuk olabilir. "Hayır, seni bırakmayacağız" dedi gibisine bir şey çıkabilir buradan. Ee, Melan bir halk. Bunu biliyorsunuzdur umarım. Bunu tekrarlayacağım ben çünkü ara ara. Yani bunlar dışında fazla bir şey göremiyorum. Yazı stili çok iyi. Onu söyleyeyim. Bu kişi kesinlikle bir yazar olabilir. Yazısı gerçekten güzel. Ama dediğim gibi anlaşılmaz şeyler var. Şimdi, pardon. <laughs> TikTok'tan bakmam gerekiyor mesajlara. Şimdi bakalım. Salani bu korku ve tereddüt ile düşünmeye devam ederse ay geceye, güneş gündüze küsecek. Küsecek. Ya mesela burada ama haksız da değil ki Salani nene sonuçta her köyünü seven krallığına bürünmesinden korkar. Anlaşılmaz olmuş. Biraz toparlanabilir yazdıkları. Kesinlikle şey vermeyeceğim, isim vermeyeceğim burada. Herkes kendini biliyor çünkü. Ve o gece geldi. Etraf morun bin tonunu aldı. Cümleler uzatılabilir. Daha derinlemesine bir cümle yapısı kurulabilir. Duyulan tek ses sessizliğin sesiydi. Artık konu verdi, kona verdi değil. Onu söyleyeyim. Yani bunlar da zaten kısa bir mesaj. O yüzden bazı cümleler biraz daha uzun yazılabilir. Derinlemesine inilebilir cümlelerin. Biraz daha derine inilebilir. Yine bazı yerleri anlamı kafa karışıklığı yaratıyor. Onlara bakılabilir. Yani ama yazı güzel. Bir editoryal çalışmadan geçmesi lazım sadece. Ya da bir yazar desteği gerekiyor. Onun dışında güzel. Şimdi bakalım. Bu tarafta yok.
Ben de bir hata yapmışım bu arada şeylerimde, yazdığım yazıda virgül koymam bir yere atlamışım. Kusura bakmayın bu arada. Melan köyü halkı bu olağanüstü ay değişiminin yaklaştığından dolayı sabırsızdı. Nene Salani ise bu duruma hiç de güzel bakmıyordu. Ay değişiminin gerçekleştiği anda Nene Salani'nin düşünceleri haklı çıktı. Farklı bir boyuttan gelen yaratıklar Melan köyünü tuzla buz etmişti. Melan köyü halkı neye uğradığını şaşırmıştı. Çünkü Melan köyünün yıkılması nasıl olduysa bir saniye bile sürmeden olmuştu. Ay değişimi sonucu ortaya çıkan bu yaratıkların yarattığı kaos tüm köy halkını derinden etkilemişti. Köy halkı artık bu köyde yaşamak istemeyip köyden ayrılmaya karar verdiler. Mesela bu çok kestirip atılmış bir şey. Yazı güzel, yazıda hiçbir sorun yok. Olaylar çok hızlı olmuş. Bunu biraz detaylandırabilirdi mesela. Biraz daha özüne inebilirdi olayın. Neden öyle olmuş? Yani bunu birazcık daha uzatabilirdi açıkçası. Ben bir sayfayı geçmeyin demiştim. Belki de o yüzden bu kadar şey yapmadılar. Ama yani biraz daha uzatabilirdi, biraz daha özüne inebilirdi. Bu kadar çabuk yazmasına gerek yoktu. Eğer kendi yazdıklarında da bu kadar çabuk yazıyorsa değiştirmesini tavsiye ediyorum. Olayların biraz daha özüne inmesini tavsiye ediyorum. Melan köyü o gece nefesini tutmuştu. Bütün yıl beklenen ve aynı zamanda korkulan o an gelmişti. Gökyüzü son bir titremeyle mora bürünürken her şeyin merkezindeki ay gökyüzünde asılı duran devasa, donuk mor bir yuvarlak şeklini almıştı. Bu Nene Salani'nin kehanetinin ilk ve en mucizevi işaretiydi. Köy meydanında toplanan halk kimisi hayranlıkla, kimisi ise iliklerine kadar işleyen bir korkuyla yukarı bakıyordu. Şimdi gerisini ben içimden okuyacağım. Daha hızlı oluyor çünkü.
Güzel. Ben beğendim. Bu arada hiçbir hatası yok gibi gözüküyor şu ana kadar. E, ismini okuyup okumamam konusunda bir direktif vermemiş. Zaten dedim size ben okumak istemiyorum isimleri diye. Ama o kendisini biliyordur. Çünkü hikayenin başını okudum. Ben beğendim. Şöyle Ya gerçekten güzel. Diyecek bir şey bulamıyorum buna. Gerçekten beğendim. Çok hoşuma gitti. Sanırım bu kadardı. Çok fazla gelmedi. Maalesef çok fazla takipçim yok. <laughs> Ama bunlar da yani güzel şeyler. Bunlar tekrardan sonra bana ulaşabilirler. Birlikte bakabiliriz romanlarına eğer yazmak isterlerse. Hani birlikte bir şeyler yapabiliriz. Orasını onlara bırakıyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.